Değerli Belediye Başkanım, değerli Çarşamba ilçemizin ileri gelenleri, halkımız, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere geleneksel Türk savaş sanatları, özellikle Türk okçuluğu üzerinden kısa bir tanıtım yapacağız. Bu çalışmamıza destek olmak üzere ustalarımız, sanatçılarımız bugün bizimle beraberler. Onlar bize destek olmak için geldiler. Beraber bir çekim yaptık. Çekime biz öğleden sonra da devam edeceğiz. Ee, bu çekimle gerek buradaki doğal güzelliklerimizi e, dünyanın her yerine anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız. Bununla beraber de Çarşamba'da e, geleneğimiz, kültürümüz içinde bir bilinç oluşturmaya hedefliyoruz. Bugün sizlere geleneksel alp kıyafetleri, özellikle on ikinci yüzyıldan kalan alp kıyafetleri ile karşınıza çıkmak istedik. Tekrar hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım, sağ olun. Ben Mehmet Caner Tatlıcı, Çarşamba ilçesinde üç buçuk yıldır e, Tapu Kadastro'da kontrol mühendisi olarak görev yapıyorum. E, burada birim sorumlusuyum. Çarşamba ilçemizde kadastro işleriyle ilgileniyorum. Bununla beraber de savunma sanatları üzerinde çalışıyorum. Benim de hayattaki keyif aldığım şey bu. Bunu da insanlara ve gelecek nesillere aktarmaya çalışıyorum. Bu eğitimi almaya başladığımda kendisine en fazla destek aldığım hocam saygıdeğer Emin Boztepe. Dünyada kendini tanıtmış yegane savunma sanatları ustasıdır. Kendisini Pusat dizisinden, Panzehir filminden, Son Osmanlı Yandım Ali filminden de biliyoruz. Aktörlerin de dövüş, dövüş koreografisi konusunda yetişmesini sağlıyor. Yine aynı şekilde kendisi de kısa bir süre önce Amerika'dan ülkemize kesin dönüş yaparak Türkiye'de artık e, ülkemizin değerlerine sahip çıkmak için yatırımlar yapmaya başladı. Kendisine de bu anlamda teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğiniz için de tekrar teşekkür ediyoruz. Yine bir başka önemli kıymetli hocamız Nehar Eren. Kendisi de çok uzun yıldır savunma sanatları üzerine çalışıyor. Bu çalışmalarını T R T Belgesel'de yaptığı on bölümlük bir programla taçlandırdı. T R T Belgesel'de Savunma Sanatları adıyla halen şu anda yayınlanmakta olan ve dünyanın her yerindeki savunma sanatlarını anlatan, onların bunun üzerinden kültürlerini ve geleneklerini de bize tanıtan, aktaran bir program yapmıştı. Kendi deneyimini sayesinde e, oradaki öğrendiklerini bize aktardı, bize yaşattı. Kendisi de bugün bizim aramızda ve bize destek veriyor. Yine teşekkür ederim.
Bir başka konuğumuz Sayın Cemil Ceylan hocamız. Kendisi e, Alaçam Yakakent taraflarında e, doğal yaşam gezgini olarak e, doğayı insanlara anlatıyor. Doğa sevgisini insanlara çektiği videolarla ve fotoğraflarla aktarmaya çalışıyor. İnsanlara doğa sevgisi, doğayı korumak üzerine çalışmalar yapıyor, paylaşıyor. Bugün bu hassasiyetini çarşamba için de göstermek için aramıza katıldı. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Ve yine Nevşehir'den gelen öğretim görevlisi hocamız saygıdeğer Fatih Tan. Kendisi Nevşehir Üniversitesi öğretim görevlisi olduğu gibi uzun zamandır da geleneksel Türk okçuluğu üzerine çalışıyor.
Ve çapa noktasına kadar geldim. Bıraktım. Şu bırakış tekniği geleneksel bu Türk okçuluğunda kullandığımız hedef minderimiz. Ee, bunun adı puta. Kalkanını eline almış, diz çökmüş, kalkanın arkasına sığınmış bir asker görünümü var. Yani şu şekilde tutsam bile atlı okçulukta zıpladığınız zaman oku hareket ettirmiyorsunuz. Yani e, çok daha rahat bir kullanım. Ve kabzayı tuttum hafif bir şekilde. Dirseğim yere paralel ve çapa noktasına kadar geldim. Bıraktım. Şu bırakış tekniği, bu e, yani mandallama tekniği şu. Kapattım. Şu. Bırakışı da şu. Küçükken misket oynardık. Şimdi üç parmakla çektiğimiz zaman atın üstünde yayı bu şekilde, oku bu şekilde sabit tutamazsınız. Burada mandallama tekniği var. Bu şekilde zıpladığımız zaman atın üzerinde giderken bile okumuz hareket etmiyor, sabit bir şekilde durabiliyor. Başkanım. Evet, alkışlar Halit Başkan için. Ve misket atar gibi bırakın. Ve geriye doğru. Bravo. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, Sayın Kaymakamım, sizi de alalım. Evet.
Bir kısa film çekiyoruz. Geleneksel, geleneksel savaş sanatları üzerine, Türk tarihi üzerine bir kısa film çekiyoruz ve şu anda çok güzel gidiyor. Muhtemelen akşama bitirmiş olacağız. iki üç saat içerisinde bitirmiş olacağız. Bu kısa filmde amacımız Çarşamba'yı tanıtmak. Çarşamba için çok hayırlı olacak. Ee, sizlerden de desteğinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Katılımınız için ayaklarınıza sağlık. Ben son olarak Kaymakamımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza mikrofonu uzatmak istiyorum. Onların da dileklerini almak istiyoruz.
Ben Caner'e, kıymetli hocalarımıza çarşambada bize bugünü yaşattıkları için, bizimle birlikte oldukları için teşekkür ediyorum. Güzel bir film çekiyorlar. İnşallah film bittiğinde arkadaşlar e, gerekli film ile alakalı hazırlıklarını yapınca biz de yayınlarız. Çarşambayı her platformda tanıtmayı ve çarşambalılık kimliğini vurgulayarak daha da üst seviyeye çıkarmayı arzuluyoruz.
Evet, Kaymakam hoş geldiniz. Sizin de dileklerinizi alalım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli belediye başkanım, çok değerli hazırım. Ee, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Caner Bey kardeşime ve hocamıza ve ekibimize hakikaten teşekkür ediyorum. Ben biraz tabii geciktim ama hakikaten çok renkliymiş, çok güzel. Hani bu savaş sanatının özellikle okçuluk üzerindeki geleneksel olarak bu düzenlemeleri e, ve gençlerimize, e, geleceğimize sevdirilmesi anlamında çok önemli olduğunu e, düşünüyorum. Peki geleneksel sporlarımızı yani bu şekilde e, sahip çıkılması çok güzel. Ben hakikaten bu programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Çarşambalı hemşerilerimize, vatandaşlarımıza da burada böyle e, bulundukları için orada hanımefendileri de görüyorum. Beyefendiler de burada. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Özellikle Caner kardeşime de teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet, tekrar katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Programımız bu kadar. Ayaklarına sağlık.
Şey yok mu? Savaş sanatları balta falan dediniz. Bizi beklentiye soktu ya. Şey yapmayalım dedik. Yok ya, beklentiye soktu.
<laughs> Evet, e, Cemil Hocam. O zaman bir alkış alırsak. Evet. Ben Mehmet Caner Tatlıcı, Çarşamba Kadastro Biriminde kontrol mühendisi ve birim amiri olarak çalışmaktayım. Çarşambamızda üç buçuk yıldır hizmet et, vermekteyiz. Bununla beraber bir yandan da geleneksel Türk savaş sanatları üzerine çalışmalar yapıyorum. Bir resmi spor kulübünün kulüp başkanı durumundayım. Buradaki yaptığım çalışmalar içerisinde çarşambamızın doğal güzelliklerini görünce hayran kaldım ve bunun tüm insanımıza, Türkiye'deki tüm halkımıza tanıtılması gerektiğini düşündüm. Mümkünse uluslararası anlamda tanıtılması gerektiğini düşündüm ve bir çalışma yapmak istedim. Sayın Belediye Başkanımıza bu çalışmayı sunduk. Hem bir kısa film çekimi yapalım hem de burada Okçuluk üzerine, geleneksel Türk okçuluğu üzerine bir tanıtım programı düzenleyelim dedik. Kendisi de çok e, bizimle yakından ilgilendi ve her türlü desteği sağladı. Kendisine teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler. Bunlar tüm Türkiye'nin her yerinde olması lazım. Ve başkanlarımızı gördünüz bugün. E, kendileri de ok attınca daha çok heveslendi. Burada bir artık e, geleneksel ok okulu da olacak inşallah. E, at e, üzerinde ok atıcılık da yapılacak. Bunu şöyle çok güzel buluyorum ve gençlerimize daha güzel imkanlar verelim. Yani e, biliyorsunuz ben şimdi Amerika'dan geldim. Ben e, orada bu hip hop sahnesi var, şeyler var. Yani kültürümüzü unutuyoruz. Bu şekilde çok zevkli. Hem hayvanlarla beraber, doğayla beraberiz ve kültürümüzü gene yaşatıyoruz. İnşallah gençlerimiz bu şeylerden heves alır ve tüm Türkiye'mizde böyle şeyler olur. Yani buna ben sizin yaptığınız şeye çok sevindim burada. Evet, bunu e, Caner Bey benim e, talebem on yıldır beri, e, Nehar Bey de benim talebem bir on beş on altı yıldır beri. E, her talebeme destek veriyorum. Yani film dünyası burada olsun. Şimdi kendisi de belediye çalıştığı için bunu bana anlattı. E, destek verir misiniz? Zevk, zevk, seve seve zevkle veririm de. Ve bugün bir ufak tanıtım film yapıyoruz. Hem e, Samsun ve Çarşamba bölgesi için bir e, tradisyonel turizm için açmak için kültürel bir film yapıyoruz burada. Aynı zamanda tabii talebemle beraber olduk burada. Bir de e, yani çekim de güzel oluyor. Hava biraz sıcak ama bu kostümler de biraz zor oluyor ama çok çok zevkli bir gün geçirdik. Güzel oldu. Bu pandemi dolayı bir buçuk yıl görüşemedik. Güzel oldu yani. Ben size teşekkür ederim.
Çarşamba Belediyesi bizi davet etmiş. Ee, Caner Hocam çağırdı beni. Ee, ben e, şehir dışındaydım. Ee, daha dün geldik. Çok kısa bir film denememiz var burada. Böyle bir başlangıç olsun, fikir versin diye. Hem de ileride atlı okçuluğu desteğiz hem de belediyenin böyle bir güzelliklerini de çekmek istiyorlardı. Sizden sonra devam edeceğiz. Bence çok güzel bir şey olacak. Hedefimiz esasında burada yavaş yavaş böyle bir geleneksel okçuluğun duyulmasını sağlamak, Çarşamba Belediyesi'nin duyulmasını sağlamak. İleride belki atlı okçuluğa doğru bir geçiş yapmayı planlıyordu Caner Hocam. Kendisi de çalışıyor. Ee, ona destek için geldik açıkçası. Ee, biz e, birçok ülkede ben uzak doğu sporlarında da bulunduğum için e, şey seviyorum ben. Türkiye'nin geleneksel dövüş sporlarını ve e, işte atlı okçuluğunu veya başka kılıç kullanmasını çok beğeniyorum. İyi günler.